Selam kızlar, selam arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, Asi Kadın'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün günlerden kuru fasulye, pilav, çiğ köfte günü. Kuru fasulyeyi koydum arkadaşlar. Bir güzel pişiyor. Pastırmalı kuru fasulye. Hatta pişmiştir bile. Şöyle bir karıştıralım. Aman. Bu şekilde. Evet. Yanına da pilav. Yanına da çiğ köfte. Bir 10 dakika kaynasın. 10 dakika sonra altını kapatırım kızlar. Ben geçeyim çiğ köfteme. <coughs> Aman nereden çıktı bu öksürük? Eldivenlerimi takayım kızlar. Çiğ köftemi bir güzel yoğurdum, bir güzel yoğurdum ki anlatamam. Şimdi onları küçük küçük şekillendireyim. Onları şekillendirdikten sonra da pilavımı yapayım kızlar. Çoktandır kuru fasulye yapmamıştım. Dolapta da haşlanmış kuru fasulyem vardı. Bir poşet varmış. Demek ki haşlayıp bırakmak lazım. Pratik oluyor. Kızlar karnım bir aç, bir aç, bir aç, bir aç, anlatamam size. Bugün bisküviyle ve domatesle beslenmeyi düşünüyorum. Dün malum yani öküz gibi yemek yedim. O yüzden bugün ve yarın bisküviyle beslenmem lazım. Bisküvi, domates, salatalık, peynir de olabilir, kaşar olmayabilir, kaşar yağlı. Formumuzu korumamız lazım ama nasıl koruyacağım hiçbir bilgim yok. En sevdiğim bisküvi. Çok güzel. Pazara uğradım, hiçbir şey almadan geri geldim. Daha doğrusu pazarın içinden geçtiğim için markete giderken. Çok güzel balıklar var. Çinekop çıkmış. Çinekop alayım mı almayayım mı tereddütte kaldım. Küçüktü. Bir de canım istemiyor. Çok yedim ya. Canım istemiyor. Yoksa alırdım. Kızlar. Bunu ben yeterince yoğurdum. Şimdi şekillendireceğim. Dün gece saatlerce uğraştım bunu yoğurmaya.
Sizler ne pişiriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Aa Banucuğum, evet doğru. Senin şeyini söyleyecektim ben. Senin bana yazdığını söyleyecektim. Sebzeli bir çeşne. Ama onu burada nasıl gösteririm? Reklama girer diye gösteremiyorum. Üstünü göstermesem de anlamazsın. Kimse anlamaz. Ben olsam ben de anlamam. Dünya kadar çeşitli çeşitleri var. Ay ne kadar güzel. Çiğ köftelerim. Kızlar. Dur, bunun şekli bozuk oldu. Şurasını alalım. Minik minik. İyi oldu, Deniz okuldan gelmeden de kuru fasulye ve çiğ köfte hazırlandı. Sadece limonunu koyacağım yanına. İyi oldu yani, yanına cacık ya da yoğurtlu salat yapmayacağım. Nefret ediyorum salata yapmaktan. Çok severim ama nefret ediyorum. Oy, öyle yani. Ne güzel de kaynıyor kuru fasulye. Şaşırıyorum ya, ne yapsam ne yapsam. Ne pişirsem diye. Aslında pilavı, pirincimi de ısladım, burada duruyor. Pilavı tavuklu yapayım dedim. Gerçekten vazgeçtim. Çünkü o da pastırmalı, bu da tavuklu, gerek yok. Kuru fasulyeyi ben etli çok seviyorum. Etli bizimkiler sevmiyor. Bayılıyorum etli kuru fasulyeye. Bir hafta bile yani aralıksız yiyebilirim. Etli nohutu da severim. Zaten ben kalorisi yüksek yiyeceklere, kilo yapan yiyeceklere bayılırım. Çok güzel oluyor çiğ köftemde. Sizlerde havalar nasıl kızlar? Ben de havalar biraz bulutlu. Anlatmıştım ya geçen en son videoda. Biraz bulutlu. Parçalı bulutlu. Hadi bakalım. Bir tane yiyebilirdim ama yemeyeceğim. Limonu yok. Belki bitirdikten sonra sonunda yiyebilirim kızlar. Sabah da üşüme geldi bana. Kombiyi açtım. Çok üşümüştüm bir ara. Hareketsiz kaldığım için herhalde. Sonra bir sıcak, bir sıcak ateş bastı. <laughs> Kombiyi kapattım. Camı çerçeveyi gene açtım. Hoşlanmıyorum sıcaktan. Bir anlık yani benim üşümem. Bir anlık. Dışarı çıktım geldim ya, dışarıda da güzel bir hava var yani.
Pazarı gezmeyi isterdim aslında. Şey istiyordum. Neydi o? Kızlar karnabahar çıktı mı? Hiç bakmadım. Canım karnabahar istiyor. Kıymalı karnabahar. Severim karnabaharı. Ispanak vardı 50 lira. Ama çok bacaklıydı. Ben öyle ıspanağı sevmiyorum. Böyle şeyli değildi. Nasıl derler? Heh, kuzu ıspanak değildi. Dallı budaklı ıspanak sevmiyorum o ıspanağı. Almadım. Şey ileriye de gitmedim zaten. Ama bu gitmeyeceğim anlamına gelmez. Karnabahar olabilir. Çok güzel bir börek tarifi öğrendim. Canım börek istediğinde börek yapacağım zaman da onu yapacağım mutlaka. Muhakkak. Puf böreği. Patlıcanlı yaptılar. Ben çok severim patlıcanlı böreği. Bizim evin insanı sevmez ama aynı tariften kıymalı ya da patatesli ya da ıspanaklı olabilir mi? Yok, ıspanaklı olmaz. Patatesli güzel olur. Ispanaklı neden olmaz? Çünkü küçük küçük yapacağım için ıspanak şeyleri dışarıya çıkabilir. Sevmiyorum dışarıya çıkmış taşmış şeyleri. Çiğ köfteyi bitirdiğim an yuva şey yapmayı, şekillendirmeyi, kuru fasulyemi de altını kapatacağım. Pişmiştir o. Çok güzel koktu. Ya kuru fasulyeyi özledik. Özledim. En kolay yemek zaten. Dolapta da pastırma varmış. Baktım pastırma var mı yok mu? Yazın biraz aralıklı almaya başlamıştım. Varmış bir paket. Kuru fasulye de az zaten. Tencerenin büyük olduğuna bakmayın. Geniş tencerede rahat pişsin diye. Çok güzel dolma biber vardı. Almadım. Çünkü dolma biberden de bıktım. Taze fasulyeden de bıktım. Çok güzel oldu çiğ köftem. Zaten şekillenmesinden belli. Hani böyle pütürlü ya da çatlak matlak durmuyor. Sonunda bir tane küçüğünden yiyebilirim. Küçük hazırladığımda. Kollarım ağrıdı bunları yoğuracağım diye. Bir dahakine videoda yoğururum kızlar. Sererim yere örtüyü. Masada olmuyor çünkü güç lazım. Üstüme de beyaz tişört giydim. Leke yapmasın, çıkmaz çünkü. Haydi bakalım. Beğendim. Süper.
Her şeyiyle muhteşem. Çok güzel değil mi kızlar? Aa, duraklatamıyorum. Limonumuzu da koyalım kızlar. Limonumuzun uçlarını keselim. Limonsuz olmaz. Nasıl keserim? Ay, eldiven de takmadım. Kızlar, gördünüz mü yorumu? Yorumları diyeyim daha doğrusu. Videoya tam başladım. Baktım bildirim geldi. Baktım. Şu diğer telefondan şarjda şu anda. Sümbül. Sümbül yazmış. Siz görün. Ondan sonra kaldıracağım orayı. Ya da kaldırmayacağım. Dursun. Uğraşamam yani sürekli yorum kaldırmakla. Hepinize dert olacağım yazmış. Hepinize dert olacağım. Derdin büyüğü sensin zaten. Öyle büyük derdim varmış ki. Utanmadan gelip hala yazabiliyorsun. Hepinize dert olacağım diye. Sen ancak kendine dert olursun. Dertten derde dolaşıyorsun zaten. Devam et böyle yapmaya. Bunlar daha senin iyi günlerin. Daha sen çok çıldıracaksın. Çok delireceksin. Hatta bu da kayıyor. Deli danalar gibi etrafa saldıracaksın. Çok daha çok. Sen kendin dert olsan ne yazar? Kaç para yazar? Çiğ köfte. Öyle işte. Güya korkutmak amacıyla mı ne amacıyla bilmiyorum. Çok korktum kız. Kendine de öyle güzel isim bulmuşsun ki. Hani başında sümüklü var ya, çok güzel lakap takmışsın kendi kendine. Ellerime sağlık. Nasıl olsa yemek yemeyeceğim. <laughs> Süper olmuş çiğ köfte. Harika olmuş.
He Sümbül. Hani sen bir daha yazmayacaktın ya. Lanet olsun bir daha sana gelip yorum yazarsam şöyle olayım böyle olayım. Ne kadar boş konuşuyorsunuz ya. Hayatınız var ya hep boş konuşmakla geçiyor. Bir daha ne olursa olsun sana yorum yazmayacağım, etmeyeceğim, engellendiğim yerde bana söz hakkı tanıma, bunları yazan sendin. Doğru, engelleniyorsun. Gene geliyorsun aynı hesapla, aynı isimle. Bence problem yok. Kendini rezil ediyorsun sadece. Derdin büyüğü sensin. Öyle dertlisin, öyle dertlisin ki. Ne bileyim, başka bir yerlere git bak, seni dinlerler orada. Bir de bir tane kaşar var. Allah gerçekten belanı versin senin. İsmini vermiyorum, pislik. Kendi kafana göre yazıp yazıp duruyorsun. Bana değil. Yazıp yazıp duruyorsun. Allah'ından bul. İnşallah öyle bir an gelir ki o söylediğin lafların hepsini Allah sana yedirtir. Duydun mu? Allah sana yedirsin o lafları. Böyle kötülük amacıyla adımı ananları Allah'a havale ediyorum. Çoğalıyorlar günden güne. Çoğalıyorlar. Sümbül'e gelince de benlik bir durum yok. Bence bir problem yok. Yazdıkça kendini rezil oluyorsun. Tamam. Anladın mı? Ya isminin ara sıra anılmasını <laughs> istiyorsun. Dediğim valla. Geçelim pilavımıza kızlar. Kuru fasulyem pişti. Altını kapattım. Şehriyeli, güzel, tereyağlı bir pilav yapalım sizlerle birlikte. Çiğ köftemiz hazır. Çiğ köftemi ben üstünü sarayım. Dolaba koyacağım. Çünkü hava sıcak. Gel bakalım buraya. Şöyle streçleyeyim üstünü. Ha, balıkları anlatıyordum size. Sevdiğim balık bir de şey var. Barbun balığı var. Barbun balığı gelmiş ama o da küçük, minicik. Onu temizleyince çok küçük kalacak. Ama o küçük balıklardan en pahalısı çinekopla barbun balığı. Çünkü en güzeli onlar zaten. Deniz şimdi ne mutlu olacak çiğ köfte, ne mutlu olacak. Haydi bakalım. Üstü açık kalmasın. Hiç sevmem üstü açık bir şey bırakmak. Cano hiç şeylerin üstünü kapatmıyor. Dolaba olduğu gibi koyuyor.
Böyle bir şey hazırlıyorum mesela ya da bir şey koyacak dolaba, hiç kapatmıyorum. Hiç öyle. Peynirler kuruyor, zeytinlerin üstü kuruyor. Saygı duyuyorum, bir şey demiyorum. <laughs> Öyle yani kızlar. Heh. Pilavımı da yapayım. Tereyağımı koy, sıvı yağımı koydum, tereyağımı koyacağım. Pirincimi yıkadım, süzdürdüm. Kızlar. Kendilerini yırtıyorlar. Bir yere gideceğiz de dedikodu yapacağız diye, ortalık karıştıracağız diye. Tabii aynı şeyi benden göremiyorlar. Eden kendine eder. Herhalde bunlar beni şey zannetti ya. Dediğim lafın arkasında durmayan, her ne olursa olsun dönüp onlara bakan birisi olacağım diye zannettiler. Bu niye böyle çatır çatır ediyor? İki laf ettirmedin tencere. Elimden su mu damladı dersiniz kızlar. Kendileri öyle olduğu için beni de öyle zannediyorlar. Olayların içinde ona buna cevap verir, yani ona buna cevap vermemi, kavga etmemi, sonra hiçbir şey olmamış gibi onlarla konuşmamı. Bunu bekliyorlar. Ben en başından beri ne diyordum? Ben kendime değil, ben hiç kimseye yakıştıramam. Öyle ikiyüzlülüğü, öyle sahtekarlığı. Aman. Mis gibi kuru fasulye, pilav, çiğ köfte, daha ne olsun kızlar. Boş ver, biz yemeklerimizi yapalım. Göstermeyi istiyorum Banucuğum o baharatı ama acaba telif yer miyim? O da var. Reklama girdiği zaman telif yiyor ama belki short videosu yapabilirim. Short videosu yaparım tabii. Short videosunda şey yaparım. Gösteririm. Bisküviye talim. Evi de yeni süpürdüm. Kırıntı yere düşecek diye ödüm kopuyor. Yere eğileceğim, kırıntıyı arayacağım, bulamayacağım. Sonra süpürgeyi açmak zorunda kalacağım. Ne bağırıyor pazarcılar, ne bağırıyor pazarcılar. Arpa şehriyeli yapacağım arkadaşlar. Çorba sezonu da açılmıştır. Yani açacağım, daha açmadım çorba sezonunu. Çorba sezonunu muhtemelen tarhanayla açacağım. Canım tarhana çorbası istiyor. Muhtemelen tarhanayla açacağım. Çok az, bir bardaktan.
Kızlar, unuttum arpa şehriyesini koymayı, pirinci boşalttım. Neyse, bu da sade olsun pilavımız. Öyle olsun, ne yapalım, sade pilav olsun. Bizim sıkıntımız da bu olsun. İnsanlar gibi ortalık karıştırmak olmasın. Ben herhalde bunun hepsini yiyeceğim arkadaşlar. Böyle çok şekerli değil ya, seviyorum bunu burçak. Öyle her bisküvi yiyemem. Kameramı çevireyim. Bir güzel kavuruyorum pirincimde. Az zaten bir bardaktan. Saatimiz derken daha Deniz bile gelmedi arkadaşlar. Deniz zaten pilav yemiyor. Sorun değil. Kuru fasulye çiğ köfte yer o. Ondan sonra eve gelirken ekmek de almıştım. Yani. Halı verdim yıkamaya. Tahminime göre yarın halılar gelir. Eskiden ne zormuş ya. İnsanlar bilmiyorum. Halı yıkamacı mı yoktu? Vermiyorlar mıydı? Koca koca halıları hatırlıyorum ben. Elde yıkıyorlardı. Ben bir kere banyoda şey yıkamıştım. Küçük bir yolluk vardı. Onu yıkamıştım. Başladığıma pişman olmuştum inan. Çok kirli olmadığı halde. Vallahi yıkıyorlar, mis gibi kupkuru getiriyorlar. Bir de parfümlüyorlar. Tertemiz. Kızlar. Artık her şeyin bir kolaylığı var. Eski eski insanlara göre çok rahat bir yaşantımız var. Kızlar. Ojelerim çok güzel değil mi? Yeni renk, yeni açtım bunu. Bundan iki tane varmış. Çok güzel ama. Bayıldım ben bu renge. İkindi ezanımız okunuyor. Saatimiz 4'e 5 var. Deniz 2 dakika içinde gelmeli. Gelecek. Geleceği varsa göreceği de var. Benim yemeklerim hazır.
Geriye sadece pilavın pişmesini beklemek kaldı kızlar. İşte böyle yani. Huzur içinde yemek yapabilmek de çok güzel bir şey. Mutfakta, evde huzur içinde iş yapabilmek de güzel. Kafamda herhangi bir düşünce yok. Kimseye veremeyecek cevabım, hesabım yok. Bu da çok güzel bir şey. Vallahi ödüm kopuyor yere kırıntı düşecek diye. Bu ne ya? Görmemiş gibi amma bisküvi yedim. Denize koydum çiğ köfte. Lavaşla birlikte yiyecekmiş. Bir de kuru fasulye koyacağım şimdi ona. Kuru fasulyeyi de koydum şöyle. Çok güzel pişmiş. Bir de pilav koyayım. Pilavımı da koydum tane tane. Tereyağlı pilavım, kuru fasulyem. Bugün bizde yemekte, menüde bunlar var. Ha bir de salatalık turşum var. Pilavım çok güzel ama neden böyle gözüktü anlamadım. Biraz böyle tuhaf gözüktü. Evet Sümbül, bak bunları da Canoş aldı gönderdi. Bütün malzemelerini tıpkı senin oraya yazdığın gibi. Harcıyorum, harcayabildiğim kadar harcıyorum. Tamam, sen içini ferah tut. Sen içine böyle şeyleri dert etme. Bak zaten şişmiş oran buran. İçine sen böyle şeyleri dert etme. Evet, harcıyorum harcayabildiğim kadar. Öyle yani kızlar. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın. Asi kadınla kalın. Eyvallah kızlar.